Değerli Burç FM dinleyenleri, Bir Kalbin Zümrüt Tepelerinde programında daha sizlerle beraberiz. Hepinize merhabalar diyor, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bugün ele almaya çalışacağımız konu yine Kalbin Zümrüt Tepelerinin en önemli, en hayati konularından birisi olan murakabe. Murakabe konusuna benzer bir konu olarak muhasebeyi daha evvelki programlarımızda okuyup anlamaya çalışmıştık. Fakat murakabenin kendine göre her ne kadar muhasebeyle bir kısım ortak noktaları olsa da murakabenin muhasebeye göre bazı incelikleri var. Kendi şahsına münhasır, hususi bir kısım durumları var. İnşallah bugün bu önemli konuyu Kalbin Zümrüt Tepeleri 1. ciltten okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbimiz okumaya, anlamaya, anlayıp yaşamaya, yaşayıp başkalarına anlatmaya bizleri muvaffak kılsın. Değerli dinleyenler, murakabe gözetme, mülahazaya alma, intizarda bulunma, bekleme, kontrol etme ve kontrol edildiği şuuruyla yaşama manalarına gelmekte. Hal ehlince, kalp gönül insanlarınca, sofilerce ise Allah'tan gayrı her şeyden alakayı keserek kalben Cenab-ı Hakk'a yönelmek, kalben Cenab-ı Hakk'a yönelmek, İlmi ilahinin her şeyi kuşatmış olduğu inanç ve mülahazasıyla nefsini menhiyata, Allah ve Resulünün yasakladığı şeylere karşı gemleyip, nefsini gemleyip, hayatını Allah'ın emirleri ışığı altında dizayn edip yaşamaktan ibaret görülmüştür. Evet, nefsi serbest bırakma değil, nefsi boş bırakma değil, nefsi serazat hale getirme değil, onu yasaklara karşı gemleme ve hayatı Allah'ın emirleri ışığı altında dizayn edip yaşama, murakabe demektir. Bununla beraber murakabeyi her zaman Hakk'ın muradını takip etme ve Cenab-ı Hak tarafından takip edilme mülahazasıyla iç ve dış bütünlüğü içinde, zahir ve batın bütünlüğü içinde, hayat ve davranışlarımızı ciddi bir çizgide sürdürme şeklinde de yorumlayabiliriz. Hatırlanacağı üzere daha evvelki sohbetlerimizde, programlarımızda tasavvufun bir ciddiyet işi, bir ciddiyet mesleği üzerinde durmaya çalışmıştık. Evet, insanda iç ve dış bütünlüğü olmazsa nifak olur, hayat ve davranışlar ciddi bir çizgide sürdürülmezse o zaman da laubalilikler olur, bir kısım nazlar olur, bir kısım şatahatlar olur ki Allah da bunlardan hoşnut ve razı değildir.
Bu ciddi çizgide sürdürmede ancak Cenab-ı Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın insanın her haline nazır bulunduğuna, yani onun sözlerini duyar ve işitir, ahvalini bilir ve değerlendirir, yaptıklarını görür ve kaydeder olduğuna inanmakla gerçekleşebilir. Kur'an-ı Kerim وَمَا تَكُونُ ف۪ي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ اِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا اِذْ تُفِيضُونَ ف۪يهِ. Sen ne halde bulunsan ve Kur'an'dan ne tilavet etsen, sizler de amel olarak ne işleseniz, ona dalıp gittiğiniz esnada mutlaka biz üzerinizde nigahban bulunuruz, nazır bulunuruz, sizi görür, gözetiriz. Nurefşen beyanıyla işte Kur'an-ı Kerim bize bu murakabe gerçeğini hatırlatmaktadır. Eğer murakabe, Hakk'ın hoşnut olmadığı uygunsuz hatıralara, huzurdan uzaklaştıran yaramaz düşüncelere, davranışları baskı altına alan sevimsiz mülahazalara karşı kalbin kapanması ve ruhun sonsuza açık bütün kanallarının ilahi varidata göre ayarlanması ise, ki öyledir, bize de menfi müsbet bu açıp kapama işini çok iyi değerlendirmek düşer. Evet, kula düşen Allah'ın hoşnut olduğu şeylere kalbini açmak, Allah'ın razı ve hoşnut olmadığı Celle Celaluhu hususlara karşı da kalbini, kalp kapılarını kapamaktır. Kalbin zümrüt tepelerinde en cami, en kuşatıcı, en enfes cümlelerden birisi, hep söyle ama özellikle bazıları çok dikkat çekiyor. Bu gelen cümle olsa gerek değerli dinleyenler, murakabe bahsinde. Muhterem hocamız buyuruyor ki, Allah'ın değer verip öne aldığı şeyleri en içli, en derin arzularımız dahil her kıymetin üstünde tutma. Onun büyük gördüklerini büyük görüp başlarda gezdirme, değer vermediği şeyleri de hatırdan, gönülden çıkarıp atma bu mevzuda ilk adım sayılır. Evet, Allah'ın ve Resulünün değer verdiği şeylere değer verebiliyorsak, onların değer vermediği şeylere biz de değer vermiyorsak, o zaman murakabe konusunda kalbin zümrüt tepelerinde bir adım atmış sayılırız. Hak rahmetinin enginliğinin düşünülmesi, Allah'ın rahmetinin enginliğinin düşünülmesi insanda Allah sevgisini ve ibadet aşkını coşturur ve coşturmalıdır. Yoksa Allah affeder, Allah'ın rahmeti geniştir diye günahlara girmek, hafizen Allah, Allah korusun, insanın kendisini aldatmaktan başka bir şey değildir.
Yine Allah'ın mehafeti, ululuğu, mehabeti, heybeti ve bunların mülahazası ise insanda masiyet, günah iştihasını kaçırır ve insanı dikkatli yaşamaya zorlar. Evet değerli dinleyenler, Allah'ın rahmetinin enginliğini düşünmek insanı daha çok ibadete sevk etmeli. Allah'ın büyüklüğünü, Allah'ın azabını, gazabını düşünmekte insanın günahlara karşı iştihasını, arzusunu, şehvetini kırmalı ve kaçırmalıdır. İşte murakabe, ibadet-ü taatı bir kısım cisimlerin tülbentten geçirilmesi gibi öyle bir eler ki adeta onların içinde hak mülahazasından başka hiçbir şey kalmaz. Zira murakabe aynı zamanda ferdin yapayalnız anlarında dahi her an görülüp gözetildiği şuuruyla duygu ve düşüncelerini bulandırmama gayretidir. Yine muhterem Hoca Efendi'nin sohbetlerinden aklımızda kalan bir cümleyle konuyu açacak olursak, hiç kimsenin olmadığı tenha bir yerde istikamet tavrı çok önemlidir. Çünkü hiç kimsenin olmadığı yerde yine biri vardır, her anımıza nigahban olan, bizi görüp gözeten Cenab-ı Hak zamandan, mekandan, her türlü hayyizden mualla olarak, müberra olarak, münezzeh olarak orada hazır ve nazır bulunmaktadır. Aslında murakabe yolu değerli dinleyenler, mürşit ve rehbere ihtiyaç hissetmeden gidip Hakk'a ulaşan kestirme yolların en önemlilerindendir ve vilâyet-i kübrâ çeşnilidir. Bir peygamber yoludur, bir sahabi mesleğidir. Bu yolun bahadırları her zaman ve her yerde acz-ü fakr nameleriyle Cenab-ı Hakk'a yönelebilir ve ihtiyaç tezkeresiyle halvethaneye alınabilirler. Bunlar hayatlarının her anında tabiatı süzerken Allah'ın kendilerini kontrol ettiğini hisseder ve her türlü ağyar mülahazasından uzaklaşırlar. Eşyayı dinlerken de onu söylemeyen bütün seslere karşı kapanırlar. Eğer eşya ve hadiseler bize Allah'ı anlatmıyorsa biz de onlara kapanırız. Ona ait nameleri duymaya çalışırlar. Varlığı konuşurken onun güzelliklerini şakıyan bir bülbül olur ve onunla irtibatlandıramadığı her şeyi mâlâyanî sayar, onlara karşı da dilsiz, ebkem kesilirler. Değerli dinleyenler, değerli Burç FM dinleyenleri, zaten göz onun görmesini, kulak onun işitmesini, dil de onun Rabbimizin beyanını hatırlatmıyorsa bu uzuvların birer et parçasından farkı yoktur.
Cenab-ı Hak kendine basir dedi ki seni fenalıklara karşı her zaman korkutucu. Görür Cenab-ı Hak seni, her halinde görür. O kendine semi dedi ki her şeyi duyan dedi ki dudaklarını fena şeylere karşı kapatıcı. Ve o kendine alim dedi ki her şeyi bilen, sana bildiğini bildirip fesat düşüncesine karşı kararlı olasın diyen Hazreti Mevlana murakabeyi fena duygu, fena tutku ve fena davranışlara karşı koruyucu bir perde, bir sütre ve Cenab-ı Hakk'ın hukukunu görüp gözetmede de biricik teminat saymaktadır. Değerli dinleyenler, Hazreti Mevlana'nın da ifade ettiği gibi Cenab-ı Hak basirdir, her halimizi görmektedir. Cenab-ı Hak semidir, her sözümüzü duymaktadır. Cenab-ı Hak alimdir, her sözümüzü bilmekte, her davranışımızı bilmekte ve zihnimizden geçen niyetlerimizi, iç mülahazalarımızı hepsini bilmektedir. Dolayısıyla onun hep hazır ve nazır olduğunu bilip ona göre konuşmak, ona göre davranmak ve ona göre mülahazalara dalmak iktiza eder. Değerli dinleyenler, murakabenin başlangıcı ve birinci merhalesi Allah'ın hazır ve nazır olduğuna ve her halimize şahit bulunduğuna yakin hasıl edip, onun irade ve meşiyetine kalben teslimiyetle dileklerimizden daha çok dileklerini kollayarak. Evet, kendi isteklerimiz değil, kendi heva ve heveslerimiz, kendi dileklerimiz değil, Allah'ın dileklerini kollayarak, onun muradatını kollayarak ve kânallâhu alâ kulli şeyin rakiba. Allah her şey üzerinde rakip ve gözetleyicidir. Rakip ve gözetleyicidir. Ufkunda seyahat etmektir. Nitekim Cenab-ı Allah değerli dinleyenler Kur'an-ı Kerim'de ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Evet, ağızdan çıkan tek bir kelime olmasın ki, tek bir kelimecik olmasın ki onu görüp gözeten birisi olmasın. Melek yahut Cenab-ı Allah mutlaka bir gören, bir gözeten var, bir gözetleyici, bir rakip var. İkinci merhalesi murakabenin, Kalbin Zümrüt Tepeleri yolcusunun, salikin, huzuru kalple Cenab-ı Hakk'a yönelip ilahi feyizlerin kalbine akmasını sabır, temkin ve teyakkuz içinde beklemesidir. Böyle bir yönelişte aslında mürşit, zikir ve rabıtaya da ihtiyaç yoktur. Ancak şer'i adaba, Allah'a karşı edebe, Resulullah'a karşı edebe muvaffakat kaydıyla bunların bulunması nurun ala nur olur. İster birinci merhale olsun, ister ikinci merhale, hak yolcusu bütün benliğiyle en ta'budallâhe keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake ile ifade edilen şöyle ki, Allah'a onu görüyormuşçasına ibadet etmendir.
her ne kadar sen onu görmesen de o seni görüyor ya ile ifade edilen ihsan ruhunu tam temsil edebildiği, bu mülahazada herhangi bir kopukluk olmaması için her zaman kendini kolsuz, kanatsız, aciz, fakir ve muhtaç gördüğü ve tut beni Allah'ım, tut ki edemem sensiz, tut bizi Allah'ım, tut ki edemeyiz sensiz izanıyla sadece onun noktayı istinat, dayanak noktası ve noktayı istimdat, medet noktası, yardım noktası bildiği ölçüde sağlam bir murakabe yolunda ve dolayısıyla da emniyette sayılabilir. İşte hayatını sürekli bu çizgide sürdürenlerin ruhunda zamanla bir meleke hasıl olur ki buna huzuru kalp de diyebiliriz. Bu meleke sayesinde vicdan sürekli ilahi varidata açık kalır ve Hazreti Ahadiyet'ten ona devamlı feyizler akmaya başlar. Cenab-ı Allah bizi kalbine sürekli feyizler akan kalbin zümrüt tepeleri saliklerinden, müritlerinden, taliplerinden, yolcularından eylesin inşallah. Değerli dinleyenler, murakabenin en önemli vasıtalarından birisi de hiç şüphesiz muhasebedir. Daha evvel üzerinde durulmaya çalışılmıştı. Kalbin Zümrüt Tepelerinde daha evvel bu konu muhterem hocamız tarafından değerlendirilmişti, hatırlanacağı üzere. İnsanın kendi kendini kontrol edip hesaba çekmesi, günah, hata ve benliği baskı altına alan daha başka duyguların şuurunda olması manasına gelen muhasebe yoluyla fert, kalbinde doğruyu bulabilir, onu davranışlarıyla temsil edebilir ve ruhunda Sübhane men yerani ve yarifu mekani ve yesma'u kelami, tesbih ve takdis ederim beni göreni, görüp mekanımı bileni ve konuşmalarımı işiteni sırrı bütün vuzuhu ile belirir. Bütün açıklığı, bütün netliği ile belirir. Böyle biri bütün benliğiyle ilim ve meşiyetçe yakın takibe alınmış olduğunu hisseder ve ürperir ve derken gözlerini açar kapar, her yerde yalnız onun, yalnız Allah'ın, yalnız Rabbinin muradını, isteklerini ve dileklerini arar. Allahümme erinel hakka hakkan verzukne ittiba'ah. Allah'ım bize hakkı hak olarak, doğruyu doğru olarak göster ve ona ittiba ile rızıklandır. Ve erinel batıle batılen, batılı da batıl olarak, yanlışı da yanlış olarak göster ve verzukne iştinabe, ve ondan uzaklaşmakla, ondan uzak durmakla bizi rızıklandır. Ve salli ve sellim ala eşrefi halkike, senin mahlukatının en eşrefi, en şereflisi, en asili, en kerimi, en keremlisi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, ki o ki Seyyidül Enam, bütün varlığın efendisidir, salat ve selam eyle.
Ve ala ashabihi zevil ihtiram. Her türlü ihtiram ve hürmete layık olan ashabına da salatü selam eyle. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir sonraki Kalbin Zümrüt Tepelerinde programında görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olunuz. Çok kıymetli Burç FM dinleyenleri.